Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün sizlere ikinci. Abdülhamid'in herhangi bir toprak kaybına sebebiyet veren bir padişah olup olmadığına dair bir konuşma yapacağım. Aslında bu tartışma çoktan bitmiş bir tartışma da ben esasen bu iddianın nedenlerini araştırmaya çalışacağım. Çünkü zaten Abdülhamid'in son derece başarısız bir padişah olduğu falan ortada ama neden böyle bir efsanevi niteliğe büründürülüyor bir takım kişiler tarafından, ben daha çok onu anlatmaya çalışacağım. Tabii bunu yapmadan evvel eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlar yapmayı ve arkadaşlarınıza olur olmaz mevzular arasında bu videoyu göndermenizi ve dinlemelerini istemenizi istiyorum. Kanalımın genişlemesi ve büyümesi için yardım eden arkadaşlara teşekkür ediyorum. İkinci Abdülhamid hiç toprak kaybetmedi mi iddiasının aslında gayet komik gerekçeleri var. Yani nasıl oluyor da hiç toprak kaybetmiyor bu adam ben bilmiyorum ama yani daha iktidara geldiği anda zaten toprak kayıpları derhal başlıyor. Abdülhamid İngiltere'den eğer tabiri caizse Allah'tan korkar gibi korkuyor ve İngilizlerin istedikleri her şeyi yapabileceğine çok inanmış birisi olarak tahta çıkıyor. Kaldı ki tahta çıkışında da zaten İngilizler bayağı bir yardımcı oluyorlar. Yani kendi abisine darbe yapıyor biliyorsunuz. Hani bugünlerde darbecilere falan bir sürü laf ediliyor ya. Yani ikinci Abdülhamid'in kendisi zaten darbeyle iş başına geliyor ve abisi beşinci Murad'ı sudan bahanelerle indirtip yerine kendisi İngilizlerin yardımıyla geçiyor. İngilizler bunun karşılığında daha bin sekiz yüz yetmiş sekizde Abdülhamid'den Kıbrıs'ı istiyorlar ve tek bir asker öldürmeden, tek bir silah patlatmadan Kıbrıs'ı komple ele geçiriyorlar. Abdülhamid'in İngilizlere Kıbrıs'ı vermesinin nedeni aslında Berlin Antlaşması'nda bin sekiz yüz yetmiş sekizde İngilizlerin Osmanlı İmparatorluğu'na falan yardım edeceğini sanması. Yani Berlin Antlaşması'nda bir paylaşım savaşı yapılıyor ve bu paylaşımda hem Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun hem Alman İmparatorluğu'nun hem de Osmanlı İmparatorluğu'nun belli parçaları farklı Avrupalı devletler arasında falan paylaşım yapılıyor. Ve bu paylaşımda Abdülhamit sanıyor ki İngilizler kendilerine yardım edecek. Yani kandırılıyor eğer bu tabiri hatırlıyorsanız günümüzde. Ve kandırıldıktan sonra da Berlin Antlaşması'yla hem Abdülhamid'in çok korktuğu Rusya'ya hem Abdülhamid'in aslında çok fazla değer vermediği İran'a ve Osmanlıların yaklaşık iki yüz üç yüz yıl boyunca can düşmanı olmuş olan Avusturya'ya toprak kaybediyor. Tabi bu toprak kayıpları burada kalmıyor. bin sekiz yüz yetmiş sekizde iyice zor duruma düşmüş olan Osmanlı İmparatorluğu daha sonra Fransa'ya ve İngiltere'ye neredeyse bütün topraklarını kaybediyor. Tabi bunun altında aslında ekonomik olarak Osmanlı İmparatorluğu'nun düştüğü hazin ve rezil durum var. Bu kadar toprağı ve özellikle Avrupa kıtasındaki bir sürü yeri böyle neredeyse hiç savaşmadan acziyet içinde veren Osmanlı Devleti'nin bunu yapabilmesinin nedenlerinden bir tanesi tabii ki Abdülhamid'in kandırılması ve İngilizlere karşı olan yumuşak kalbi ve aslında ekonominin çok rezil durumu. Çünkü ekonomik olarak Osmanlı İmparatorluğu Abdülhamid devrinde moratorium ilan ediyor. Borçlarımızı ödeyemeyeceğiz diyor. Borçlarımızı ödeyemeyeceğiz dediği için de iki tane Yahudi'ye bütün Osmanlı maliyesini Abdülhamid hediye ediyor. Yani bugün hani Yahudilere şöyle yapmış böyle yapmış falan filan diyorlar ya, hayır hayır tam tersi, bütün Osmanlı maliyesini iki tane Yahudi'ye devrediyor Abdülhamid ve Bu kadar büyük bir şey yapınca tabii bu büyük devletlerin çok ciddi ilgisini çekiyor ve bin sekiz yüz seksen birde Muharrem Kararnamesi ile bu iki tane Yahudinin elinden Osmanlı ekonomisi alınıyor ve Duyun-u Umumiye denen bir idareye veriliyor. Yani bizim bugün bile düşmanlaştırdığımız ve adını herkesin bildiği, tabii ne işe yaradığını tam bilmediği Duyun-u Umumiye baya baya bildiğin Abdülhamit tarafından kuruluyor. Duyun-u Umumiye arkadaşlar çok fazla bilen yoktur ama ben detay olarak söyleyeyim. Avrupalı devletler tekelindeki bir kuruluştur. bin dokuz yüz otuz dokuz yılına kadar açık kalmıştır. Kurulun Duyun-u Umumiye'nin yedi tane üyesi vardır. Bu üyelerden sadece bir tanesi Osmanlı'nın üyesidir. Diğer altı üye Fransa, İngiltere falan filan üyelerdir ve bu üyeler canlarının istediği gibi Türkiye'de vergi toplamış, canlarının istediği vergi kaleminde değişiklikler yapmış ve Osmanlı Devleti'nin ekonomisini tamamen kafalarına göre canlarının istediği gibi yönetmişler. Hani bu I M F ile anlaşma filan falan vardır ya. Bunun belki de yüz katı rezillikte çok aşağılayıcı bir biçimde Osmanlı Devleti'ni aslında normal bildiğin yönetmişlerdir. Yani ikinci Abdülhamit bildiğin vassal bir yönetici olmuştur. Yani aslında sömürge valisi olmuştur. Elinde neredeyse hiçbir güç olmayan dış güçlerin oyuncağı bir adam olmuştur. O yüzden zaten bütün topraklar çok büyük kolaylıkla verilmiştir. Abdülhamit tahta çıktığında dediğim gibi İngilizlerden çok korkmakta ve onların sürekli böyle yardımına falan istemekte, onların ağzının içine bakmaktaydı. Sonra onlar tarafından kandırıldığını anlayınca İngilizlerden çark etti ve Almanlara doğru yönünü döndü. Sanki günümüzde de öyle bir şeyler oluyor. Ben tam hatırlamıyorum ama yani böyle Amerika ile iyi ilişkiler içindeyken sonradan birileri Rusya'ya döndü falan filan ama Abdülhamit'te de aynı şekilde gerçekleşti bu olay ve Almanya'ya dönerek Almanya ile beraber çok ciddi böyle kardeşlikler, komiklikler, şakalar falan yapıldı. Almanlardan çok fazla silah alındı. Almanların her istediği yapıldı. Almanların her türlü suyuna gidildi ve en sonunda da Almanlar yok oldular bin dokuz yüz yirmilerde ve onlarla beraber Osmanlı Devleti de yok oldu. Yani Osmanlı Devleti'nin yok edilmesini sağlayan dış politikaların mimarı da maalesef ikinci Abdülhamit'tir. Tabii bir de ek olarak mesela Türkiye'de ilk rakı fabrikasının açılması, Türkiye'de ilk bira fabrikasının açılması, Türkiye'de ilk genelevin yani kerhanenin açılması falan gibi süper yenilikleri falan da biz Abdülhamit devrinde gördük. Daha evvelden böyle bir şey cesaret edebilen bir padişah çıkmazdı muhtemelen. Abdülhamit çok sert ve neredeyse diktatöryel bir yöneticiydi. Milli diktatörlük kurmuştu ve böyle olduğu için de canının istediği gibi İslam'a karşı çok aykırı da olsa istediği yenilikleri yapabiliyordu. Şimdi buraya kadar anlattım ben ama ya farkındaysanız ikinci Abdülhamid'in elle tutulabilir bir tarafı yok. Yani değil İslamcı olmak, değil Osmanlı'yı sevmek. Yani herhangi bir şekilde böyle devlet politikalarından falan anlayan ya da on beş dakika falan herhangi bir yerde haber seyretmiş bir adam dahi ikinci Abdülhamid'i sorsanız vatan haininin önde gideni diye damgalar muhtemelen. Ha bu yaptığı faaliyetlerin hepsinde ikinci Abdülhamid bunları bilerek mi yaptı yoksa böyle bir şeyin mecburiyetinde mi kaldı? Bu tartışılır. Yani ben sanmıyorum bunların hepsini bile isteye yaptı. Bunların hepsini sırf Osmanlı Devleti'ne kötülük olsun falan diye yaptı. Sanmıyorum öyle olduğunu ama muhtemelen iyilik yaptığını falan düşünmüştür ama en azından işler yaptı. Ben bu bağlamda ikinci. Abdülhamid'i Enver Paşa'ya çok benzetiyorum. Yani sanki kendisini iyi bir şeyler yapıyormuş falan gibi sandı ama hiç alakası yoktu yani. Baya baya milletin anasını ağlattı ve koskoca bir devleti yok etti. Kendisi zaten yönetimden def edildikten sonra iki üç sene sonra zaten bütün ülke yok oldu. Peki aslında normalde dış güçlerin kölesi ya da dış güçlerin maşası olarak tanımlanabilecek bir adam nasıl oldu da süper İslamcı, Ulu Hakan falan filan gibi deyimlerle anılır oldu? Şimdi işte burada arkadaşlar mevzu siyasete kayıyor. Maalesef Türkiye'de iki kısım var ve bu iki kısım yaklaşık bin yedi yüzlerden beri var. Bunlar İslamcılar ve Batıcılar. Ben daha evvel de bundan bahsettim. Yani Türkiye'de herkes sağcı solcu falan diye ayrıldığını düşünür. Hayır, bizdeki toplumdaki ayrım batıcılık ve İslamcılık yönündedir. Bugün bile siyasi partilere bakın, ya batıcıdırlar ya İslamcıdırlar. İkisinin ortasında herhangi bir parti göremezsiniz. Öyle bir şey de yok zaten. Öyle bir şey de olamaz. O yüzden de zaten İslamcılardan bazılarının faşist, bazılarının komünist, bazılarının hatta Maocu Çinliler olduğunu görüyorsunuz günümüzde. Ya da batıcıların bazılarının İslamcı, bazılarının Kürtçü, bazılarının başka bir şey olduğunu görüyorsunuz. Türkiye'deki esas ayrım batıcılık ve İslamcılık yönündedir o bağlamda. Şimdi İslamcıların Türkiye'de çok fazla tutunacak bir dalları yok. Çünkü gerçekten de Küçük Kaynarca Anlaşması'nda ikinci Katarina ordusuyla önüne katıp Osmanlı askerlerini ta analarının doğduğu yere kadar kovaladıktan sonra İslamcıların bu memlekette anlatacak çok bir hikayeleri olmuyor. Kaldı ki İslamcılık zaten kendisi modernist felsefelerden bir tanesi. Yani modernizmle beraber İslamcılık diye bir şey doğuyor. Yani mesela Yavuz Sultan Selim İslamcı falan değil. Fatih Sultan Mehmet ya da Kanuni Sultan Süleyman İslamcı falan değiller. O devirde öyle bir şey yok. Orta çağın orta devirleri o devirler ve İslamcı falan filan diye bir şey yok. Kimsenin aklına böyle bir şey gelmiyor. Çünkü İslamcılık demek İslam'ı yönetim alanında kullanmak demek. Yani dini siyasete alet etmek demek. Ve bu İslamcılık fikri o yüzden Abdülhamit devrine yakın, yani böyle Abdülaziz devrinde falan ortaya çıkan bir şey. Çünkü imparatorluk dağılmaya başlamış. Artık ortam yok olmuş. Koskoca devlet bir sefalete düşmüş ve bu bağlamda işte insanlar bir araya gelip biz bu büyük devletlerin, hani şu anda günümüzde dış güçler diye biliniyor, bunların elinden bu bizim gariban, zavallı, yazık işte falan devletimizi nasıl kurtarırız? Bunun derdine düşüyorlar ve enteresan bir şekilde İslamcılık fikrinin fikir babası Cemalettin Afgani, Reşit Rıza ve Muhammed Abduh denen üç tane mason. Bunlar Mısırlı, Arap falan filan ve bu adamlar İngiltere'de eğitim görmüşler. O zamanın süper gücü olan ve biz bu ülkeyi bunların elinden nasıl kurtarırız falan diye bir takım işte bunların ahlakını almayalım ama ilmini alalım falan tartışmaları yapmışlar. Yani bugün günümüzde dahi hala diyebiliyorlar işte biliyorsunuz ahlakını almayacağız ama işte onların ilmini alalım falan. Ya ahlak ne, ne diyorsunuz abi siz? Ne biçim saçma sapan bir laf bu böyle? Ama işte bu laflar ta Cemalettin Afgani'den beri var. Fakat Cemalettin Afgani Abdülhamit devrinde neredeyse tekfir edilir ve Cemalettin Afgani, Reşit Rıza gibi tipler Abdülhamit tarafından çok ciddi Kötek yedirilirler. Bunların kankası işte Mehmet Akif Ersoy vardır, bizim İstiklal Marşı'nın yazarı ki Reşit Rıza'nın çok ciddi kankisidir ve Mason Abduh'u falan da çok sever Mehmet Akif. Biraz açıp baktığınız zaman görüyorsunuz bunları. Ve bu adamlar da İslamcıdır ama bunların hepsi mesela Abdülhamid'e karşıdır. Fakat Abdülhamid'in yanında olan İslamcılardan bir tanesi Said Nursi'dir mesela. Yine o devrin adamı, yine İslam'la bu devlet kurtulur falan filan diyen bir adam. Ama bunların hepsi patlamıştır bin dokuz yüz on dörtte. Çünkü beşinci Mehmet Reşat, yani Abdülhamid'in kardeşi, tahta çıktığında Almanların isteğiyle cihat ilan etmiş ve bütün Müslümanların bu cihada katılacağını düşünmüş. Ama ne Bangladeş'teki, ne Hindistan'daki, ne Pakistan'daki Müslümanlar bu cihada katılmamışlar. İranlılar, Mısırlılar hepsi başka bir yöne kaymışlar. Hatta Arapların hepsi Osmanlı'ya karşı bu cihat sonrasında isyan etmişlerdir. Ve aslında bu İslamcılık fikri, yani bütün Müslümanların bir olduğu fikri ortaya çıktıktan yaklaşık beş yıl sonra yok olmuştur ve bu fikir tamamen tarihe gömülmüştür. Ama işte siz öyle sanıyorsunuz, tarihe gömülmüyor. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu bir şekilde kendisini Türkiye Cumhuriyeti olarak devam ettiriyor ve işte İslamcıların bir türlü kopamadıkları dilemma burada geliyor. Çünkü üç yüz yıldır yerlerde sürünen, itibarı yok olmuş, İngiliz'in, Fransız'ın, Alman'ın, Rus'un, onun bunun elinde oyuncak olmuş o Müslüman devletlerini o kafir devletlerin elinden çekip kurtaran adam Mustafa Kemal Atatürk oluyor. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk de bir batıcı ve İslamiyet'ten nefret ediyor. Müslümanlardan da aşağı yukarı nefret ediyor denebilir. Ve bu memleketi bir şekilde o belanın içinden çekip o Sevr Antlaşması'nı yırtıp az buçuk da olsa kurtarıyor. Ve gerçekten de Türklerin üç yüz yıldır beklediği bir kurtarıcı oluyor. Ama bu adam Müslüman değil. <laughs> Bu adam İslamcı değil. Şimdi böyle olunca işte İslamcılar çırpınıyorlar. Hala günümüzde de çırpınıyorlar. Çünkü üç yüz dört yüz yıldır bir tane adam gibi İslamcı gelmemiş. Zaten daha evvel de İslamcı diye bir şey yok. Ama o İslamcı gelmediği gibi bir de batıcı bir adam çıkmış gelmiş bu memleketi kurtarmış. Böyle olunca sahte kahramanlar yaratmanız gerekiyor. Çünkü siz sahte kahramanlar yaratarak, yalanlarla, iftiralarla ancak kendi ideolojinizi ayakta tutabilirsiniz ki biz işte bugün İslamcılardan bunu görüyoruz. İşte bir ikinci Abdülhamit anlatıyorlar ki Allah Allah, ama ben işte biraz evvel anlattım yani beş dakika sadece Wikipedia'da okuma yapsanız ya da iki dakika gidin herhangi bir İlber Ortaylı falan kitabı okuyun. Zaten hiç kimse demiyor ki ya bu adam süperdi falan filan. Ya bu adam bir sürü yer kaybetti. Hatta işte Düyun-u Umumiye'yi kurdurdu. İngilizlere çok güvendi. Böyle Ulu Hakan yok efendim otuz sene boyunca bir karış toprak vermemiş mi? Ya bunlar ya oho düpedüz çok aleni yalan bu. Peki bu yalanı ortaya atılmasının nedeni ne? İşte Necip Fazıl gibi adamlar. Demokrat Parti zamanında hem kumar oynayıp hem içkiye falan düşkün olup ama aynı zamanda İslamcılıktan ekmek yiyen adamlar. Mesela Süleyman Demirel gibi adamlar. Yani hayatları boyunca namaz kılmamışlar. Mason localarında falan kayıtları var ama lafa geldiği zaman ya biz de Müslümanız, Nurlu Süleyman falan filan diye isim yapan ve İslamcılıktan yemek yiyen adamlar. Aynı şekilde Turgut Özal her akşam viskisini içen, karısıyla vals yapan, Amerika'da doğmuş büyümüş neredeyse ve Amerika'nın tamamen emirlerine uygun bir şekilde bütün her şeyi yapmış. Günümüzdeki FETÖ örgütünün de kurucusu aslında Turgut Özal ve ama lafa geldiği zaman ya biz de İslamcıyız, biz de Müslümanız falan filan diyen adam. İşte bu tür ve bu gibi adamlar yüzünden İslamcılık günümüze kadar gelmiş ve Abdülhamit de O yüzden günümüzde bir böyle masal kahramanı gibi ilahlaştırılmış ama aslında bu tür payeleri hiçbir şekilde hak etmeyen bir adam. Ve bu İslamcılık, batıcılık kırılmasının maalesef var ettiği bu karşıtlık yüzünden batıcılar da kendi kafalarına göre bir takım insanları tanrılaştırıyorlar. İşte Atatürk videomda anlattım. Atatürk'ün bir takım özellikleri tanrılaştırılıyor. Yani ben şimdi burada anlattım Atatürk memleketi çekmiş kurtarmış diye ama Atatürk aynı zamanda Ergenekon soruşturması gibi soruşturmaların ön ayaklarını yapmış olan İzmir suikastı gibi bir davayla kafasına göre bütün muhaliflerini hapse atmış bir adam. Yani ama işte bu İslamcılık, batıcılık aksi yüzünden bir taraf kafasına göre canının istediği bir adamı ilahlaştırıp bir vatan hainini ya da bir ahlaki ya da zeka seviyesi düşük bir adamı tutup tanrılaştırırken öbür tarafta yine aynı şekilde hem dini zaafları olan hem başka türlü zaafları olan farklı insanları tanrılaştırıyor ve bu memleketimizi maalesef stabil bir hale gelmesini engelliyor. Çünkü böyle olduğu zaman insanlar gerçeklere değil hikayelere, yalanlara inanıyorlar ve kendisine gerçek söyleyen benim gibi adamlara gelip videoların altına küfür ediyorlar ama kendilerine yalan anlatan adamlara gidip para veriyorlar. Onların kanallarını seyrediyorlar. Onların atıyorum işte videolarını falan, o işte gördün mü süper anlatmış falan filan diyorlar. Ve işte memleketimiz bu İslamcılık, batıcılık aksından bir türlü çıkamadığı için biz tarihteki şahısları ya vatan haini ya da Ulu Hakan olarak değerlendirmek zorunda kalıyoruz ki maalesef iki türlü de hata yapıyoruz. Sonuç olarak Abdülhamit ne vatan hainiydi ne Ulu Hakan'dı. Kafasınca yol bulmaya çalışan bir adamdı ama ortamda zaten çok yapılacak bir şey yoktu. Yani Abdülhamit olmasaydı da başkası olsaydı sanki o devleti ayakta mı tutabilecekti? Sanki İngilizlere hayır mı diyebilecekti? Yok, hayır. Yani zaten ekonominin yerle bir ne yapacaktı işte? Elden geldiğince kafasına göre bir şeyler yapmaya çalıştı ama işe yaramadı. Şimdi bunu işte bizim olduğu gibi görerek bundan sonra biz nasıl hareket edebiliriz? Biz günümüzün İngilizlerine karşı nasıl davranabiliriz? Biz günümüzün Almanlarına karşı nasıl davranabiliriz? Biz günümüzün ikinci Abdülhamitleri hakkında ne düşünmeliyiz şeklinde kafa yorabiliriz. Ama önce bizim bu İslamcılık, batıcılık aksından çıkmamız gerekmektedir. Benim bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu konu hakkında doğru şeyler söylediğimi düşünüyorsanız lütfen videomu beğenin ve eğer beğenmiyorsanız ve burada bir takım yanlış şeyler olduğunu söylüyorsanız da o zaman lütfen bunu yorumlarınızda belirtin. Ama lütfen bu kanala abone olun ve videomu sağda solda ilgili ilgisiz yerlerde paylaşmayı unutmayın. Destek veren arkadaşlara teşekkür ederim. İyi günler.